Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler ile birlikte yine bir oyun videosu çekeceğiz arkadaşlar. Birisi bu şekilde bir şey olacak. Ebe olacak herhalde, bakın. Şöyle ben oldum arkadaşlar. Böyle bir şey oldum ben. Aslında pek iyi oluyorduk. Ama ben bir tane şey seçtim. O oluyoruz ve şimdi birilerini bulacağız arkadaşlar. Onlar sandalyeye benzeyen bir şey oldular. Ve süremiz de çok fena az. Şöyle. Burasında. Yakınlarında biri var diyor. Hop. İyi isabet. Evet, çok iyi. Evet arkadaşlar, buralarda falan birileri olabilir ama 9 8 olamaz. Yakınlarımda biri mi var? Hayır, 3 2, hayır. Hayır arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir oyun. Evet arkadaşlar, reklam çıktığı için videoyu durdurdum ama internet bağlantısıyla alıyormuş. <gasps> Anne, bugün 28 Aralık mı? 29 39. Aa, doğum günüme 4 gün kalmış arkadaşlar. Yani doğum ocağın. Hayır arkadaşlar. Ocağın ikisinde doğdum. Ve ben bu oldum arkadaşlar. Bakın orası saniye yazıyor zaten. Gider misin buradan? Ya bir kesin beni gördü. Kesin beni gördü. Kesin beni gördü. Buraya saklanıyorum. Saklanamazdım ama yakalandım herhalde. Hayır. Hayır, o benim, o benim, o benim. Ah. Çok iyi kurtuldum herhalde. Aa, Türk kazanıldı diyor. Kayla diye birisi ebelenmiş arkadaşlar ama ben de zor yani oldum. Neyse arkadaşlar, girelim. Aa! Evet arkadaşlar, yine bir şey oldu. Reklam çıktı. Ne yazık ki. Hadi bak. Hadi bakalım. Kim? Agar Agar diye birisi oldu herhalde. Ebe. Ben böyle bir şey oldum. Şimdi saklanıyorum. Çok korkuyorum. Buranın arkasını saklanacağım arkadaşlar. Beni kesin burada bulamaz çünkü. Saklandım. Beni bulamaz ya. Beni bulamazsın. Beni bulamaz arkadaşlar. Ay, bulacak herhalde. Bulacak, bulacak, bulacak. Hayır.
İçeceğim mi? Al iç onu içeceksen.
İçeceğim. Arkadaşlar hayır, hayır olamaz. Arkadaşlar beni bulur. Seni buldular yazdı arkadaşlar. Yeni ebe açıldı. Yeni ebe. Ama almayacağım çünkü videoyu da izliyor. Kaçırdım, kaçırdım. Bitmedi mi hala?
İçmedim mi? Dani Al herhalde öyle bir şey oldu. Ben de buna oldum arkadaşlar. Nasıl saklanacağım? İnanamıyorum. Çekilin buradan, çekilsenize. Çakmalın. Gidiyorum ben. Gidiyorum. Ya Piggy beni bulacak Piggy. Hayır, ben buraya saklandım artık. <laughs> Ne yapabilirim ya? Piggy. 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 Piggy diyorum ama arkadaşlar paylanço diyeyim. Paylanço lütfen, paylanço. Paylanço, paylanço, paylanço. Hadi gitsene artık, süren bitiyor. Hayır. <laughs> Yanındakini de vur bari. Al. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Öpücükler gönderiyorum. Bay bay.